Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte gayril mağdubi veleddâllin. Amin. Sado bana atma. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Yol da yok lan burada. Mezara mezara basmayak lan. He. Ufak da olsa bir yol bulduk. Bismillahirrahmanirrahim. İyi, mezar yok. Lan burası gece bayağı bir korkunçmuş lan. Ha bu arada beni bu Fenerbahçe'nin başkanına benzeten arkadaşlara söylüyorum. Bir akrabalığımız yok. Haberiniz olsun yani. Gidek mi la daha ileri? Amına koyayım. Yolu nasıl bulacağız? Lan. Yol ne taraftaydı? Allah Allah. Aha, ışık var lan orada. O kim lan? Pişt. Pişt. Neyse. Ufaktan dönelim. Gece gece. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı dese sen ne arıyorsun burada, video çekiyorum desem güler götüyle. Geldiğimiz yolda nasıl bulacağız? Neyse. Şöyle gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, sen bizi affet. Oh. Kalbim atıyor küt küt. Bismillahirrahmanirrahim. Adam aşkını mezarlığa yazmış ya. Buraya bir Sado Bankaldır yazardım da spreyim yok.